Soulframe oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Oyun hala çıkmamış olmasına rağmen beni o kadar çok sardı ki abi, ben de rehber videoları yapmaya başlamak istedim dostlar. Bugünkü videomuzda ise oyuna başlamadan önce bilirseniz çok işinize yarayacak kısa kısa bilgiler vereceğim dostlar. Başladığınızda bu bilgiler doğrultusunda daha iyi bir şekilde başlayabilirsiniz. Siz videoyu beğenirken ben de hemen rehberimize geçeyim dostlar. Şimdi dostlar, bildiğiniz gibi oyun Warframe'in yapımcıları tarafından yapılan bir oyun. Şu anda her gün henüz erken erişimde bile değil, alfa aşamasında diye biliyorum ben. Oyunu nasıl elde ederiz derseniz dostlar, oyunun resmi web sitesine soulframe.com adresine mail adresinizle kaydolursanız o kaydolduğunuz mail adresine ara ara kodlar gönderiyorlar. Bu kodlarla da kod girişi yaptığınızda direkt olarak o hesabınızda oyunu indirip oynayabilirsiniz dostlar. İkinci olarak işte Twitch'te veya YouTube'da veya oyunun Discord kanalında da yine zaman zaman, örneğin Ekim ayında, yani bu ayda bir tane daha kod dağıttılar. Alabilirsiniz dostlar. Bu şekilde erişebilirsiniz şu anda. Direkt olarak oyunu indiremiyorsunuz. Başlangıçta sınıflardan bahsedeyim dostlar. 3 tane farklı sınıfımız var. Bunlar Tetran, yani yakın dövüş, tank gibi, böyle şövalye gibi kılıçlarla falan dövüşen. Şu anda benim oynadığım sınıf bu sınıf. Şu an için bir kısa kılıç bir de uzun kılıç olmak üzere başlangıçta iki kılıç kullanabiliyoruz dostlar. İkinci karakterim ise büyücü Oskelda. Bu işte Spirit Ruh olayını kullanıyor dostlar. Ekipman olarak asa kullanıyor şu an için. Yani başlangıçta müttefiklerine ve kendinize can basma özellikleri var. Ekstra olarak da güzel hasar veren bir büyüleri var. Kuşlar falan atıyor, böyle bir şeyler yapıyor. Onu seçebilirsiniz dostlar başlangıç olarak. Üçüncüsü de Şirin diye bir karakterimiz var. O da okçu. O biraz daha gizliye önem veren bir karakter. Yay kullanıyor. Düşmanları şaşırtma özellikleri var dostlar. Bir de kaybolma özelliği var. Bastığınızda kelebek şeklinde formuna bürünüp düşmanların arasından uçarak geçebiliyorsunuz. Yani gizlice aralardan geçip gidebiliyorsunuz dostlar. Okçu da güzel. Ona da baktım ben. Ama ben yakın dövüş sevdiğim için direkt olarak yakın dövüşü seçtim dostlar. Şöyle kayanın üstüne çıkalım, burada konuşalım. Ha. Haritaya girdiğimizde şöyle map'i açayım ben. Buralar tamamen hisli oluyor. Bazı ağaçlar var. O ağaçlarda mızraklar saplı. O mızrağı çektiğimiz zaman o ağacın çevresindeki bölge açılıyor. Yani her yer açılmıyor. Sadece böyle bir çevresindeki bir yer açılıyor. Mesela şu ağacın biri bu mesela. Burada ne açmışız? Şunu açmışız. Ha, bunu açmışız. Bu şekilde haritalar açılıyor dostlar. Direkt olarak keşif odaklı bir oyun yani. Ağacı keşfedeceğiz. Oraya açtığında yeni bölgeler, yeni düşmanlar, yeni görevler, yeni zindanlar açılıyor. Bunun dışında bizim en iyi yardımcımız olan kuş özelliği var abi. Kuşu G tuşuna basarsak açılıyor. Kuş bizi direkt olarak aktif olan görev ne varsa oraya götürüyor dostlar. Direkt olarak o kuşun gittiği yere gidersek bize günlük veya ana hikaye görev veriyor oyun. Mesela şu anda tam gördüğünüz gibi üstte navigasyon olduğu yerde direkt olarak beni göreve getiriyor. O kişi ruh gibi bir şey var. O bize bir görev veriyor. İşte git, örnek veriyorum, 5-6 tane düşman temizle veya 5-6 tane hayvan kurtar. Oyunun ana teması doğayı kurtarmak. Şunlar işgalci, şunlar var ya düşmanlar. Bunlar işgalci bir Ya G tuşu kuş bizi görev getiriyor. Kuş bizim en iyi yardımcımız abi. Zindanlar çok geniş, çok büyük. Kaybolabilirsiniz. Kuşa tıkladığınızda direkt G tuşuyla o bize yolu gösteriyor. İkinci yardımcı özelliğimiz ise dostlar, buradan Q tuşuna bastığımızda etrafımıza çember şeklinde rüzgar gibi bir şey yayılıyor. Enerji gibi bir şey yayılıyor. Bu alabileceğimiz görev itemlerini veya yerden toplayabileceğimiz zımbırtıları, normalde gözükmeyen bazı yerlerde gözükmüyor. Örnek veriyorum, büyük bir kapı var. O kapıyı açmak için bir bulmaca var. O bulmacayı Skyrim falan oynadıysanız bilirsiniz. O bulmacanın belirli etmenlerini görmek için buna basmanız gerekiyor. Ekstra olarak da bazı haydut kampı gibi kamplar var. Mesela şuradan durduğu kamp var ya, yürüyorlar bak. O kamplarda ruh benzeri ışıklar var böyle. Buna basılı tutup bu şekilde yaparsanız o ruhu çekiyor. 3 tane ruh toplarsanız veya o girdiğiniz bölgenin büyüklüğüne göre kaç tane ruh var bilmiyorum. Değişebiliyor. Onları toplarsanız ekstra ödüller veriyor dostlar. Şu şekilde kamplar var. Dövüş sistemini ben size kısaca göstereyim. Adam cam basıyor. Şu arkadaki cam basıyor. Şu. Bak fulledi canı. Yani karşıdaki tam atağa geçerken tekmeyi vurursanız kombinasyonu bozuluyor abi. Buradan şu şekilde ödülleri toplayabilirsiniz. Eğer ki okçu veya büyücü oynuyorsanız veya şövalyede oynasanız da okunuz olması gerekiyor. Şuradaki arkadaşı vurursanız şu var ya, balon gibi bir şey. Onu vurduğunuzda bu sandık yere düşüyor. Bu sandıktan da çeşitli ekipmanlar çıkıyor. Geliştirme ekipmanları çıkıyor. Şimdi direkt bir oyunda crafting sistemi var ama bir görevle açılıyor. Onunla ilgili ben ayrıca video yapacağım dostlar. Ama kısaca bahsetmemiz gerekirse şuradan tab tuşuna bastığımızda bizim ana base'imize geçiyor. Şöyle göstereyim. Burası bizim ana base'imiz. Burada işte demircimiz var. Tarih yazarı var işte. Keşfettiğimiz bölgeleri kaydediyor kodeks olarak. Şurada zırhımızı boyayabileceğimiz bir abla var. Bunların hepsi de görevle geliyor. Bunun görevini yapıyorsunuz. Abla geliyor. Mesela ben demirciye götüreyim size. Şimdi şu oyunun başlangıcında ana görev olarak şu başlığı bulmamız gerekiyor. Başlık bir çukurun içinde. İçerisinde işte düşmanlar var. O düşmanları temizledikten sonra başlığı terk edilmiş fırına götürüyoruz. Fırın dediği de şu yanıyor ya. Ona benzer bir şey. Oraya bıraktığımızda bu abla çıkıyor.
Have you satyrs, spotty oars?
Buradan ekipmanları basabiliyoruz.
I'm sure to ruin them all.
Mesela ben şunu basmıştım. Şunu. Bunu alalım yanımıza. Heh. Şimdi
Will be brittle beyond.
Tuvalkane seviyesini arttırdıkça farklı farklı.
Not a terrible court.
Mesela şunu da basabiliyoruz. Şu anda benimki ikinci seviye olduğu için basamıyorum dostlar. Bunları da seviyesini yükseltmek için işinize yarasın veya yaramasın sürekli bir ekipman basıp seviyesini yükseltmeniz lazım dostlar.
Barely made, but quenched too soon.
Mesela şunu bastım. Craft dedim. 9 hatta 10 saat sonra, dur bir hızım.
All I have said, yet you hold me still?
10 saat sonra gerçekleşecek.
Be my vessel then, envoy.
Şurada basılan işlemi görebilirsiniz. Burada işte ekipmanınızı basabilirsiniz. Zırh, işte tılsımdır, bıçaktır,
Fairly made, but quenched too soon.
oktur. Bunları basabilirsiniz dostlar. Geri diyelim. Direkt olarak ekipmanın, mesela elinizde bir ekipman var ya, onun seviyesini yükseltemiyorsunuz. O mesela ben şu kılıcı kullanıyorum ya, şunu. Bak bunu kullanıyorum. Bununla düşman kestikçe zaman içinde kılıcın XP'si var. Kestikçe kılıcın hasarları artıyor kendi kendine. Eğer ki yeni bir kılıç alırsanız sıfır seviyeden başlıyorsunuz. Yani örnek verelim. Mesela bunun başlangıç saldırı gücü 50 diyelim. Ben bunu kese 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 150'ye kadar çıkarttım. Sonrasında buradan 100'lük bir ekipman bastım. Saldırı gücü 100 olan. Ama elimdeki 150. Şu eski olan 150. 100'lüyü taktığımda 100 vuruyorum. Ama onu da yavaş yavaş kastıkça 200'e 250'ye çıkıyorum. Sayıları burada farazi veriyorum ben. Yani yavaş yavaş güçlendiriyorsunuz. Daha sonrasında çeşitli iki elli bıçak, daha ne bileyim farklı farklı ekipmanlar da kullanabilirsiniz. O tarz videoları gördüm ben. Tüm ekipmanlarınızı takıp çıkartmak için ise dostlar buradaki şu kısma geliyorsunuz. Güzel sanatsal bir arayüzü var oyunun. Buradan işte yeteneklerinizi yükseltebiliyorsunuz. İşte şuradan özel yetenekleriniz var. Onları yükseltebiliyorsunuz. Upgrade deyip şu şekilde yetenek ağaçları var. Mesela bir de 4 tane varmış. Şuradan mesela şuna bir tane verdim. Defansa ihtiyacımız yok aslında. Yani oralara şuna basabiliyoruz mu? Yok. Bir puandan fazla istiyor herhalde. Bunları sıfırlayıp tekrardan dağıtabilirsiniz. Hasar, saldırı, kısa sürede dolma muhabbetleri var ya. O şekilde. Şimdi burada malzeme çok önemli dostlar. Malzemeyi zindanlardan, düşmanlardan alabiliyorsunuz.
I'll do what I can, envoy.
Mesela ben şunu basarım diyeyim. Şu biraz ender. Bunu basmak için scrap diyor ya. Kaleler var. Haritada kaleler var. Şöyle gösterelim onu hemen. Şu karşıdaki kale var ya. Genelde orada böyle tahta gibi bir raf var. Raflara silahları dizmişler. Onların yanına gidip de F'ye basarsanız oradaki malzemeleri topluyor. Scrapları o şekilde alabiliyorsunuz. Bir de haritada bazı yaratıklar var. Onlar size görev veriyor. Az önce bahsettiğim görev o yaratıklardan birisi. Mesela o yaratığın ruh var bir tane. Bak bir göstereyim. Bak üste çıktı. Kuş oraya gidiyor şu anda. O size belli görevler veriyor. O görev yaparsanız para birimi gibi para birikiyor şeyinizde. Onu da o yaratığın yanına giderseniz, ruhun yanına giderseniz marketi var onun. Oradan özel eşyalardan alabiliyorsunuz. Bir tane de böcek gibi bir şey var. O genelde yerin altındaki görevlerde çıkıyor. Yerin altına girerken günlük olarak onun stokları yenileniyor. Her gün girip onun görevlerini yapıp veya direkt bakır parayla o malzemeleri satın alabilirsiniz dostlar. Bunun dışında bulunduğunuz civardan dışarıya doğru düşmanlar güçleniyor. Seviye olarak, level olarak. Benim size tavsiyem tamamen güçlenmeden dışa doğru açılmayın abi. Şöyle mesela şu civarda başlıyorsunuz olaya. Bu civarda bayağı bir takılın. İşte 13-14 seviyeler var. Biraz daha şurada. Bunlar zor kesiyorsunuz. Direkt yatırıyorlar sizi. Şuradakiler daha zor. İşte Uzaklaştıkça daha da zorlaşıyor. Oyun bir MMO oyunu. Arkadaşlarınızla beraber de buradan girip adam bekliyor bak. Ruh dediğim şu. Mesela bana görev verecek bu.
To feel the warmth of Mora's hand, to wield her sword upon sun-kissed land. Go, for I cannot.
Tamam, görev verdi bana. Kuş direkt göreve götürüyor beni şu anda. Yüksek ihtimal şu karşıyı temizleyeceğiz. Kuş burada kaldığına göre. Aynen gitmiyor. Mesela şu tarz hayvanlara müzik çalma mekaniği var. Çalarsanız onların ruhunu alıyorsunuz. O ruhu da silah eklediğinizde çeşitli hasar artıran özellikler veriyor dostlar. Veya herhangi bir haydut kampı dedim ya. Ha, geliyor bak. Şunlar genelde elit, zor ölüyor. Tam aldık. Aa, bunun sırtındaki neyse onu aldık bak. Bu şekilde kesebiliyoruz abi düşmanları. Her yerdeki şu tarz sandıklar var. Bunları kırarsanız eğer bakır paradır, basma eşyasıdır. Onlar düşüyor dostlar. O yüzden sürekli kırın abi. Her şey parçalanıyor zaten, birçok şey.
Oh, no, great. But has me tired as is.
Bu şekilde kes abi. Şu şekilde bak. Hepsinin içinden paradır veya başka şeydir çıkıyor. Ya birçok özelliğiniz bu şekilde savaşarak gelişiyor. O manyak kendini patlatıyor bu arada. Ondan kaçmamız lazım. Bazıları kendini patlatıyor. Şimdi şu şekilde kapıyı gösteriyor. Büyük ihtimalle aşağı ineceğiz. Zindanları çok büyük. Zindanlara girdiğinizde
Bone to soil, spoils to sky.
mesela basit bir giriş gibi gözüküyor şura. Sizi alıp başka başka yerlere götürüyor abi.
Kuş beni bu tarafa götürüyor. Kuşu takip edeceğim. Bakalım bizi nereye götürecek. Buradan aşağı götürdü. Mesela bu şekilde bak. O kol normalde göremiyorduk. Bak o kol çıktı. Geliyorum geliyorum.
Not here for prisoners, drat!
Patlayıcı o kadar abileri var. Kaç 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 kaç. Patlayacak. Manyak kendini patlatıyor ya. Kuş geri mi gitti lan? Ha, daha gidiyor, tamam. Şimdi ikinci silaha geçtim. İkinci silah hasar biraz az olsa da daha iyi vuruyor. Mesela farenin orta tuşuna bastığınızda özel vuruş var. Bu şekilde. Bahsettiğim scrapları buradan alabilirsiniz bak. Aldım. 3 tane scrap verdi. Ya her yere bir yol gidiyor bak abi. Çok büyük bir zina. Burası çıkmaz yol. Kuş beni o tarafa götürüyor. Ama nereye götürdü? Buradan aşağı iniyor, tamam. Ya her yerde gizli bir şey var abi bak.
Buraları mesela arkadaşlarınızla beraber farmlayabilirsiniz. O şekilde.
Hither, cruel, shall we wed to your darling dirt?
Gel gel. İkiniz de gelin de.
In Morgoth's name, shall we?
Abi her yere bir yol gidiyor. O kadar büyük zindanlar var ki. Kuş abi nereye gidiyor? Tam o tarafa gidiyor. Kuş bizi zaten nerede bela var oraya çekiyor abi. Baksana bak, bir buradan gidiyor. Bir buradan gidiyor yol. İnsan kayboluyor yani. Macerada. Buradan aşağı inen bir yol var mesela. Oradan bir de yol var. Kuşa bir bakacağım. Tamam, direkt şuradan aşağı iniyor. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Oy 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 oy, dur dur. Öldüğünüz zaman bu şekilde en yakın spawn noktasına bu kuş geliyor. Öldüğünüz yere. Bekliyor mu psikopatlar? Bekliyorlar lan. Direkt olarak aşağı kata indim ben. Bak abi buradan bir yol gidiyor. Buradan bir yol gidiyor. Şu tarz yerlerde ilk zindana girerken, yani giriş aşaması, zindanın giriş aşamasındaki yere bağlanıyor burası direkt. Buradan girip oradan çıkabiliyorsunuz. Yani herhangi bir zindan yapamadınız veya başa dönmek istiyorsunuz. Oradan oraya geçebilirsiniz. Üstten mi geliyor, alttan mı? Daha da aşağı indiriyor bizi.
Burası şu taraf var ya şura. Başka bir kapıdan zindan girişi burası. <laughs> Zindanlar sürekli spam oluyor. Yani arda arda girip farm yapabilirsiniz dostlar. Umarım videoyu beğenmiş ve de yararlı bulmuşsunuzdur. Şu anlık başlangıç aşamasında aklıma gelenler bunlardı. Direkt olarak karakterinizi geliştirmek için bu tarz zindanları farm yapacaksınız. Sonrasında demirciye çıkıp abi ekipmanı basacaksınız. İşinize yarasın veya yaramasın. Siz basın günlük olarak ki demircinin seviyesi yükselsin. Daha iyi ekipmanlar basabilirsiniz dostlar. Oyun başlangıçta size 100 tane oyun parası veriyor. Yani premium para veriyor. Onu şimdilik harcamayın. İlerideki güncellemelerle beraber harcarsınız. Yani oyun çıkışında harcarsınız. Ben şu şekilde üste çıkayım. Ben burayı temizleyeyim mi? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde ve de rehberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.